Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga yirmi birinci hafta mücadelesinde yirmi altı Ocak günü Zaragoza Espanyol'u ağırlayacak evinde. Espanyol gerçekten son dönemde iyi çıkışa geçti. on beşinci sıraya kadar yükseldiler. yirmi bir puanları var. Geçtiğimiz haftada yine Mallorca karşısında içeride zorlansalar da üç iki ile kazanmayı bildiler. Bu formlarını devam ettirmelerini umuyorum. Çünkü Espanyol gerçekten bu lig için önemli bir takım. Geçmişi olan bir takım bu ligde ve onların hani bu kadar kötü durumlarda olması aslında futbol severleri de üzen bir şeydi belki de. Espanyol'un toparlanma yolunda ben Zaragoza deplasmanında da yine olumlu bir şeyler yapacağına inanıyorum. Çünkü Zaragoza hani iyi bir takım belki ama çok istikrarsız bir takım ve içeride hani ligin en kötü takımı. dokuz maçta sadece üç galibiyeti var. altı mağlubiyet aldı. dokuz maçta dokuz puan topladı. Espanyol'un ben bu maçtan elbet puan çıkartacağına inanıyorum ve önereceğim bahis sıfır iki çifte şans.